1200 rakımlı arazilerde yetiştiriliyor. Doğal şekerle hazırlanıyor. Aydın'da üretilen kestane şekerinin ünü artık sınırları aştı.
Türkiye'nin kestane deposu Aydın son yıllarda kestane şekeri üretiminde de adından söz ettiriyor. Aydın'la Bursa arasında kestane şekerinde tatlı bir rekabet yaşanıyor.
Şu anda kestanenin esası üretilen yer Aydın ve coğrafi işaretli aldığımız bir ürünümüzdür. Her kestaneden şeker olmaz. Kestanenin şesi Aydın'dır üretilen yeri. 1200 rakamlı yerde üretildiği için doğaldır, sırf şekercidir.
Kestane şekerini en fazla Japonya'ya ihraç eden Aydınlı üreticilerin yeni hedefi Körfez ülkeleri.
Direkt köylüden alıyoruz biz. Şeker olarak glikoz kullanmıyoruz biz. Koruyucu da kullanmıyoruz. Sadece toz şeker kullanıyoruz. Doğal olduğu için onun için bizi tercih ediyorlar. Körfez ülkeler de hedefimiz var. Hatta görüşmelerimiz var şu anda. Numune falan gönderdik. İnşallah onlar da geri dönüş sağlayıp olacak.
Kilosu 10 dolardan ihraç edilen kestane şekeri bölge için katma değeri en yüksek ürünler arasında yer alıyor.